Şşt, Çakma! Ne yapıyorsun sen?
Şşş, sessiz ol. Hayalet gerçek mi değil mi onu anlamaya çalışıyorum.
Yapma be Çakma. Adam zaten ölmüş gitmiş. Bir de sen uğraşma garibanla.
Ya öyle deme ya. Bütün gece uyuyamadım. Bak senin horultularına alıştım. Onun ışıldamasına bir türlü alışamadım.
Asıl sen kendine baksana. Senin horuldaman benimkinden beter be.
Aman sen de bırak şimdi. Seninle tartışacak halim yok. Benim işim var. Hadi eyvallah. Şey, e, üşüyorsan bu odunu da e, atayım mı sobaya parlak?
İşkence ateşlerin, kükürtlü alevlerin içinden geldim ben.
Yani ne diyorsun? Atayım mı, atmayayım mı?
Bir anda korkunç, iğrenç bir cüzzam kabartısıyla şişti, katılaştı. Yumuşacık, sapasağlam derisi bedenimin. Böyle yitirdim canımı, tacımı, kraliçemi.
Ne, ne, neyse, neyse. Ben ben bu odunu buraya koyayım. Eğer üşürsen söyle bana, tekrar atarız odunu ha? E, ne dersin? Dede kaçar hacı.